Merhaba, Edi'nin sayılı dakikalarına hoş geldin. Evet, bugün çok güzel bir hikayeyle başlıyorum. Meşe ile Saz. Ulu Meşe bir gün çok sıkılıyormuş. Saza seslenmiş. Doğrusu Tanrı size gadirlik etmiş. Minicik bir serçe bile konsa üzerine büküverir belinizi. Suları bile titreten seher yeli baş eğdirir sizlere. Bir de benim şu dağlar gibi gövdeme bak. Güneş bile nasıl zor girer içime. Fırtına mı? Dallarıma oyuncak fırtınalar. Her minicik yel sana, bana, nice kasırgalar bile minicik bir meltem gelir. Bari gel, gölgemde yaşa da kanat geriyim üzerine. Soyuna da söyle, vazgeçin sulu sulu rüzgarlı yerlerden. Acımaktan kurtar artık beni de ikimizi de. İyi yüreklisin demiş saz meşeye, meşeye. Eksik olma ama pek de üzülme sen bizim için. Ben korkmam rüzgarlardan. Sen kork benim yerime. Ben eğilirim ama kırılmam. Doğru, gördüm. Sen, sen bugüne kadar dayanmış, dik durmuş ve boyun eğmemişsin. Hiçbir fırtınaya, hiçbir borana. Ama unutma ulu meşe, sertin de serti var bu devirde. Bir gün bir bakarsın, sana gelir çatar. Demeye kalmamış bir boran, bir karayel ki etrafında durabilene aşk olsun. O güne dek hiç kimse rastlamamış böyle bir olaya. Böylesine belalı bir rüzgara. Sanki duymuş da gelmiş. Böbürlenmesin diye bu ağaca ders olarak. Ne mi olmuş? Saz eğilmiş, meşe dayanmış. Saz daha da eğilmiş, meşe daha da dayanmış. Derken Karayel hızını alamamış, arttıkça arttırmış şiddetini. Sonunda birdenbire göklere uzanan başını serivermiş yerlere. Köklerini de çıkartmış yedi kat derininden yeryüzünün. Gün gelmiş, karayel dinmiş. Saz bile ağlamış meşenin zavallı haline. Demiş ki, susabilseydin keşke. Susmak, kaybetmek, kaybetmek değildir. Murathan Mungan'ın çok değerli ve pek sevdiğim bir cümlesi vardır. Kimdi giden, kimdi kalan? Giden mi suçludur her zaman? Yerine ve durumuna göre hareket etmek büyük bir erdemdir. Aynı zamanda yerine, durumuna göre susmayı seçmek de bu erdeme dahildir. Ne olacak? Konuşup karşındakini, yanındakini, arkandakini, yani şimdini, geçmişini, geleceğini azarlayacaksın da ne olacak? Bir de iyilik yapar gibi görünüp gerçekten bazen iyilik de yapabilirsin. Fakat bunu yalnızca kendi ego ve çıkarları için yapanlar da var. Aslında bunu hepimiz yapıyoruz. Hepimiz bunu yaşadık. Ben çok eminim ve yaşamaya da kimi zaman devam edeceğiz. Lakin erdem kavramını merdivenin en üst basamağıyla tarif edersek asla bilinçlenmeyecek, hayran ya da müritlerimiz olsun, herkes hep bizi dinlesin, sevsin ve takip etsin diye mücadele vereceğiz. Öyle değil. Erdem bilinçli ve her şeye susma hali olarak algıladığımız an rahata ve huzura kavuşacak, Özle daha da yaklaşacak ve hazım dürtümüzü besleyeceğiz. Nedir? Bir ihtiyaç sahibi mi gördün? Sessizce yap hayrını. Sağ elin versin ama sol elin bunu bilmesin. Haksızlığa mı uğradın? Açık olmaya sadece çalış. Büyük ve agres- agresyon yaratacak mücadeleler bırak. Sadece meşeden erdemi, sazlardan mütevaziliği, tüm sırları ise doğadan al. İşte o zaman erdem de kendiliğinden gelecek ve bütünleşecek vücudunla. İşte böyle bugünkü hikayemizde. Evet, ne yapıyoruz? Sevgiyle kal, benimle kal, mutlu kal, abone ol, hep böyle kal.